Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz çocuklarımıza hayır diyebilme ve onlara sınırlar koyabilme. Aslında ben bu konuyu tam olarak anlatmaya ve yazmaya karar verdiğimde biraz geçmişe gittim. Biraz kendimi sorguladım. Acaba ben kendi çocuklarıma doğru yerde ve doğru zamanda hayır diyebildim mi? Bunu biraz abarttım mı? Yoksa doğru şekilde mi yaptım? Eksik kaldığım noktalar oldu mu? İnanın bazen tebessüm ettiğim yerler oldu, bazen kendime kızdığım yerler oldu. Biraz kendimi sorguladım galiba. Sevgili arkadaşlar, günlük yaşam içerisinde bizler iletişim halindeyiz. Arkadaşlarımızla, dostlarımızla, mesai arkadaşlarımızla, ailemizle ve çocuklarımızla. Ve bu yaşam döngüsü içerisinde hiçbir şeyin sınırsız olmadığını fark etmiş olmamız gerekiyor. Hiçbir şey sınırsız değilse çocuklarımızın da bir sınırı vardır. Her şeyin sınırı olduğu gibi çocuklarımızın da bir sınırı vardır. O zaman bu çocuklarımıza bu sınırı gözümüzden çok sevdiğimiz, canımızdan çok sevdiğimiz çocuklarımıza bu sınırı nasıl koyabileceğiz? Onlara yeri geldiğinde nasıl hayır diyebileceğiz? Ne kadar acı bir şey değil mi? Yani e, el bebek gül bebek büyütürken birdenbire yeri geliyor bir çocuğumuza hayır demek zorunda kalıyoruz. Yazık değil mi? Böyle düşünüyorsunuz belki de şimdi bazı arkadaşlarımız. Sevgili arkadaşlar, ben sevgimize sınır demiyorum. Ben çocuğumuza sınır koyalım diyorum. Sevgisizlik değil, çocuğa hayır demek sevgisizlik değildir. Çocuğa hayır diyebilmek yeri geldiğinde onun iyiliği içindir. Onun davranışını hizaya sokmaktır. Onu hayata hazırlamaktır. Eğer çocuk hayırı bilmezse, eğer çocuk hayırı kelimesini duymadan büyümüşse, inanın yeri geldiğinde hayırın ne demek olduğunu, ne anlama geldiğini bilmeyecektir. Anlamını bilmediği bir kelimenin davranışını nasıl gösterecek bize? Sınırsız, mesafe tanımayan, hiçbir zaman hayırı duymayan bu çocuklar ilk hayırı duyduklarında öfkelenecekler, sinirlenecekler, ağlayacaklar. Belki de öfke krizine girecekler. Bu tam bu noktada çocuklarımıza ee, hayır diyebilmenin önemli püf noktalarını sizlere bugün anlatmak istiyorum. Geldiğimiz nokta sevgili arkadaşlar, şöyle baktığımda önceden e, böyle ataerkil aileler vardı. Baba ve onun sözünü dinleyen e, çocuklar, diğer aile fertleri.
Kesinlikle lider belliydi. Ama şimdi bir bakıyorum çocuk ve onun çevresinde pırpır olan aile fertleri. Öyle ki fedakarlıkların ucu bucağı yok. Fedakarlık, fedakarlık, fedakarlık. Bu yerini aşırı fedakarlığa bırakıyor. Çocuklarımızı yetiştirmemiz gereken dersler, kurslar, işte çocuklarımızla ilgili aman şunu da yapalım, aman bunu da yapalım derken bazen ipin ucunu kaçırıyoruz. Ve çocuklarımızın en küçük hatasında bu defa öfkeleniyoruz. Onlara öfkelendiğimizi davranışlarımıza döküyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, aşırı fedakarlık yaptığımız çocuklar bir bakıyoruz bizim sınırlarımızı zorlamaya çalışıyor. Zorlarlar. Çünkü onlar çocuktur nihayette. Nerede durması gerektiğini eğer biz onlara öğretmezsek onlar bilmeyecektir. İlk hayırı duyduklarında öfkelenecekler, biraz önce söylediğim gibi. Öfkelenecekler. Nasıl yani? Annem bana nasıl hayır dedi? Ağlayacaklar, ağlayacaklar, ağlayacaklar. Bırakın ağlasınlar. Unutmayalım ki hayrı bilmeyen çocuklar, hayrı bilmeyen yetişkinler olacaklar. Ve bu yetişkinler sınır tanımayan insanlar olacaklar. Ve e, çevreye bu sınır tanımayan insanlar çevreye duyarsız ve saygı duymayan birer birey olacaklardır. Böyle bir çocuğumuz olmasını ister miyiz? Tabii ki istemeyiz. Belli bir süre sonra diyeceksiniz ki çocuklar bizi dinlemiyor. Hocam çocuk bizi dinlemiyor. Ben ne yapabilirim? Bu çocuk nasıl bu noktaya geldi? Çok iyiydik aslında. Tabii ki dinlemeyecek. Çünkü çocuk sürekli sınırları zorlayacak. Sürekli sınırları zorlayacak. Hayır demeyen bir anne babası varsa bu çocuğun, çocuk okula geldiğinde öğretmeni de zorluyor. Nasıl yani diyor o çocuk gözünde. Bana annem babam hayır demiyor da öğretmenim nasıl hayır der? Arkadaşım nasıl hayır der? İşte mesafe tanımayan çocuklar elde ediyoruz arkadaşlar. Ee, sevgili arkadaşlar, çocuk kesinlikle evde otoritenin kimde olduğunu bilmek zorunda. Bırakın otoriteyi bilsin, hayrı bilsin, mesafeyi bilsin, sınırı bilsin ve sizin tutarlı olduğunuzu bilsin. Evet, nerede nasıl hayır demeniz, dediğiniz onlar için çok önemlidir. Çocuk çünkü zorlayacak. Bunu da istiyorum, şunu da istiyorum, bunu da yapmak istiyorum. Mızmızlanacak, mızmızlanacak, mızmızlanacak. Çocuk ağlayacak. Aman hanım şimdi sırası değil, hele boş ver yapsın. Aman ya da anne bazen çıkmaza girer. Şimdi misafirim var.
Şimdi zamanı değil. Ha, tamam hadi git ne istiyorsan olsun. Ya da bir gezmedeyiz. Bir misafirimiz var. Tam misafirin yanında bizi aman utandırmasın. Bir gezmeye gittiğimizde aman yabancıların yanında bizi utandırmasın. Hadi bakalım şimdi de olsun. Bu defa çocuk bizim nerede nasıl hayır demeyeceğimizi çok iyi anlayacak. Sevgili arkadaşlar, çocuklarımızın hayatı burnundan getirmeyelim. Ama tutarlı olduğumuzu onlara kesin net çizgilerle, kararlı olduğumuzu net çizgilerle belli edelim. Mesela çok oluyordur, çok görüyorum. Çocuk ön koltuğa oturmak istiyor. İşte anne hayır diyor, baba diyor ki aman diye boş ver hadi bugün otursun. Ya da baba hayır diyor, anne diyor ki aman hele mızmızlanmasın hiç başım kaldırmaz. Bugünlük de otursun. Bugünlük de, bugünlük de, bugünlük de. Yeri geliyor, çocuk yine ön koltuğa oturmak istiyor. Bu defa hayır diyorsunuz. Hayır çocuğum, ön koltuğa oturmanı istemiyorum. Çocuk ağlıyor. Hayır diyor, ben ön koltuğa oturmak istiyorum. Benim en büyük hakkım değil mi? Ben önceden oturuyordum, şimdi ne oldu ki? Çocuğum oturamazsın. Çocuk yine ağlıyor. Ben ön koltuğa oturmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, baktınız baş edemiyorsunuz. İndirin arabadan. Arabanın kontağını kapatın. Gezmek yok sana. Haydi bakalım yukarıya. Sen madem bizi dinlemiyorsun, madem hayırı bilmiyorsun, bilmemen gerektiğini söylememize rağmen bizi dinlemiyorsan, haydi bakalım yukarıya. Gezmek yok. bir, iki, üç. Çocuk sizin tutarlı olduğunuzu görürse, kararlı olduğunuzu görürse, inanın çözemeyeceğiniz hiçbir nokta yoktur. Bırakın çocuk sizin kararlı olduğunuzu görsün. Her koşulda kararlı olmak. Her koşulda. Gezmede, misafirlikte, dışarıda ya da evde. Çocuk bir davranış yaparken, evet annem buna izin vermez. Babam buna izin vermez. Ya da sınıfta bir davranış yapıldığında eğer öğretmen tutarlıysa, evet öğretmenim buna kızar. Buna öğretmenim izin vermez diyebilmeli çocuk. Unutmuyorum. Bir gün kızım benden, büyük kızım benden bir şey istemişti. Dedim ki anneciğim, şimdi çok normal bir şekilde söyledi ama kabul etmem mümkün değil. Biliyor aslında. Yavru kuşum dedim. Ne sen bunu bana söyledin ne de ben sana hayır dedim. Bunu unutalım. Çünkü benim bunu sana vereceğim cevap ne olacak sen biliyorsun değil mi dedim. Evet anneciğim biliyorum dedi. Sen bana hayır diyeceksin. O zaman ben bu teklifini duymamış olayım. Geçmiş gün. Belki de arkadaşlarıyla bir yere çıkmak isteyecekti. Ama ben konuyu ana hatlarıyla böyle hatırlıyorum. Ee, ve e, Kızım o günden sonra ya da diğer çocuklarım o günden sonra benim sınırlarımı bildikleri için hayır diyem demeyeceğim hiçbir şeyi benden istemediler. Ee, ve şimdi çocuklarım, büyük çocuklarım üniversitede, yeri gelip böyle sohbet ettiğimiz zaman anneciğim sen bize hiç hayır demiyorsun diye bir konu geçti bir gün. Dedim ki çocuğum, ben size hayır dediğim, diyeceğim yerleri çok güzel öğrettiğimi düşünüyorum. Siz benim size hayır diyemeyeceğim şeyler istemiyorsunuz. Yani benim aslında hayır diyeceğim şeyler belli. Çocuklarınız eğer sizin tutarlı olduğunuzu, sizin kararlı olduğunuzu görürlerse, hele de anne baba olarak, anne baba olarak aynı şeyde hayır diyebilmek, aynı şeyde kararlı olabilmek. Bugün evet, yarın hayır. Yok öyle bir dünya. Çocuklar bu defa sersemleşiyor. Çocuklar bu defa tutarsız ve kararsız. Gerçek anlamda nerede hayır demediğini bilen ebeveynler olduğunu gördüğü zaman bunu kullanıyorlar. İnanın çocuklarımız çok zeki arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Evet, eğer biz çocuğumuza değer veriyorsak ona mesela sınırlar koymalıyız. Ona hayırı bilmeli, bildirmeliyiz ve hissettirmeliyiz. Çocuk eğer hayırı biliyorsa kendi kafasında diyor ki evet benim annem ya da babam buna hayır der zaten. Ve bunun sonunda ee, şey demeyelim. Ya çocuk ağlıyor, ağlıyor, ne yapayım? Bazen işin içinden çıkamıyorum ee, dediğimiz anlar ol- olacaktır muhakkak. Olmuştur da. Bırakın ağlasın. Bırakın ağlasın, o içindeki öfkesi, hıncı, hırsı her şeyi dökülsün. Sevgili arkadaşlar, gözünden inci taneleri dökülmeyecek. Bırakın ağlasın. Bırakın öfkesini, nefretini ne varsa kussun, bitirsin. Ağlasın, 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 gelsin. Kimin otorite olduğunu bilmek zorunda. Bunu hiçbir zaman unutmayacak. Evet. Daha önce dedim ki çocuklarımız sınırlarımızı bilmek zorunda. Çocuklarımız bizim nerede hayır diyeceğimizi gerçek anlamda bilmek zorunda. Biz ona dur derken, biz ona hayır derken onu yıkıp dökmeyelim tabii ki. Onu harap etmeyelim. Biz ona dur ve hayır derken sadece onları eğitmek istiyoruz. Onlara ceza vermek istemiyoruz. Biz onlara hayır derken bu hayırın sebeplerini açıklamak zorundayız.
Biraz önce kendi kızımla olan diyaloğumu size anlatırken, çünkü demiştim o zaman, anneciğim benim buna evet demem mümkün değil, bunu biliyorsun değil mi dediğimi hatırlıyorum. Evet anneciğim sen evet demeyeceksin biliyorum ama ben yine de şansımı denemiş oldum gibi bir, bir böyle bir e, aramızda bir şey konuşma geçmişti. Yani çocuk sizin tam anlamıyla neden hayır demenizi diyeceğinizi bilmeli. Onlara hayır demenin de kuralları vardır sevgili arkadaşlar. Hayır derken onların bütün dünyalarını yıkıp dökmeyelim. Onlara hayatı zindan etmeyelim. Hayır derken alternatifler sunalım. Evet çocuğum, hayır, buna hayır ama şunu yapabilirsin. Bugün buna izin vermiyorum, bunu yapamazsın ama belli bir süre sonra belli daha güzel sınırlar içerisinde, daha mesafesi, daha zamanı uygun bir zamanda isteklerin tabii ki benim için çok önemli. Sen de bu ev, ailenin bir ferdisin. Sen de büyüyorsun, sen de yetişkin oluyorsun. Artık sen bir fertsin, çocuksun, küçüksün ama büyüyorsun. Sen de e, bu evin bir ferdisin. Tabii ki isteklerin benim için çok önemli. Ama bu değil, bu şekilde değil, şu şekilde olabilir diyebilmeliyiz sevgili arkadaşlar. Onları farklı yerlere kanalize etmeliyiz. Onlara hayır derken e, mutsuzluğa ve umutsuzluğa yönlendirmemeliyiz. Onlara farklı alternatiflerle farklı yerlere kanalize etmeliyiz. Ve açıklamalarda bulunmalıyız. Evet çocuğum, ben sana buna kabul edemem. Çünkü bundan dolayı. Ben buna izin vermiyorum ya da biz buna izin vermiyoruz. Anne baba olarak biz buna izin vermiyoruz. Çünkü şundan dolayı. İnanın çocuk, bizim küçük çocuk dediğimiz o çocuklar o kadar akıllılar, o kadar zekiler ki sevgili arkadaşlar. Ne demek istediğinizi çok iyi anlayacaklardır. Yeter ki siz e, tutarlı olun, yeter ki siz kararlı olun. Sizin kararlı olduğunuzu gördükten sonra çocuk bir adım geriye atacaktır ve sınırlarını zorlamaması gerektiğini anlayacaktır. Hiç açıklama yapmadan, hiç sebep sunulmadan e, bir şeye hayır diyorsak çocukta yersiz öfkeye, yersiz sinir bozukluğuna sebep olabiliriz. Yersiz bir şekilde. Evet, ağlasın, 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 gelsin. O zaman açıklama yapalım. Bak çocuğum, ben sana hayır dedim ama şu sebepten dolayı hayır dedim. Benim için de belli sınırlar vardır. Bir yetişkin olarak benim de sınırlarım vardır. O zaman senin de sınırların olacak. Herkes sınırını ve mesafesini e, bilmek zorunda. Ve çocuk evdeki otoritenin kim olduğunu anlamak zorunda. Evi yöneten anne babadır.
Çocuklarımıza arkadaş olmayalım sevgili arkadaşlar. Onların zaten arkadaşları var. Siz çocuklarınıza ebeveyn olun. Siz çocuklarınıza anne olun, baba olun, yol gösterici olun, rehber olun. Çocuklarınıza evet sevgi dolu olun. Sevgide sınır yok ama hayır var. Hayır, bazı sınırlar var. Çocuklarımıza koymamız gereken bazı sınırlar var. Biz onların anne babasıyız. Biz onların arkadaşı değiliz. İnanın belli bir süre sonra bir bakacaksınız ki çocuklarınız sınırlarınızı, sizin hayırlarınızı zaten kural olarak kabul edecekler ve onları hayatlarına geçirecekler. Bizim de istediğimiz zaten bu değil mi sevgili arkadaşlar? Hayır derken tutarlı, kararlı ve sevgi dolu olalım. Ve unutmayalım, sevgiye sınır değil, onlara, çocuklarımıza sınır koymalıyız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.